Canlarım, güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Şen kalın, mesut kalın. Işıklar içinde, aydınlıklar içinde olun. Yüreğiniz mutlu olsun her zaman. Sıkıntılar uğramasın. Güzelliklerle dolu olsun diyorum. Fatoş için falıma başlıyorum. Gelecekteki sevdiğim nasıl olacak, burcu ne olacak demiş. Önce bunu da tarotları açacağım. <clears throat> Nasıl biri olduğunu söyleyeceğim ona. Hepsini bir görmem gerekiyor. Kartları tek tek açıyorum burada. Gerçekten de ve son karta göre karar vereceğiz. Şimdi burada gerçekten de şöyle bir durum var. Burada değnek kralı çıkmıştı gerçekten de ve değnek kralı da ateş grubunu temsil eder. Önce düşündüm, dedim ateş grubundan biri mi olacak dedim. Ama burada da tılsım kralı var. Tılsım ikilisi var ve ters dönmüş. Gerçekten de gelecekteki sevdiğin çok güzel bir insan olacak. Oturaklı bir insan olacak. Çünkü değnek kralı çıktı ve buradan anladığım kadarıyla da ateş grubu bir insan olacak. Grubu ateş, aslan, yay veya <coughs> koç. Bu gruplardan biri olacak. Aslan, yay, koç. Üç burçtan biri olacak diyorum. Ve burada imparator kartı var. Gerçekten de büyük bir fırsat ayağına gelecek. Ve burada da maddi, manevi ihtiyaçların karşılanacak güzel bir yuva, güzel bir aile gözüküyor. Yalnız bir şeylerden dolayı maddi bir ihanet ve bir aldatma sonucu biten bir ilişki görünüyor burada. Bir şeyler sona ermiş, karamsar düşünüyorsun. Nasıl olacağını bilemiyorsun. İçsel dönüşüm var, yapman gerekiyor. Belki yalnız kalıp meditasyon yapıp, müzik dinleyerek, kitap okuyarak ve değişik hobilerle kendini rahatlatman gerekiyor burada. Çünkü kılıç dokuzlusu var. Büyük bir fırsatın ayağına gelecek. Eğer bu dönüşümü yapmazsan bu fırsatı kaçırabilirsin diye görünüyor. Ama burada da değnek yedilisi var. Gerçekten de aşkla sevgiyle ilgili güzel bir teklifin var. Fakat sen olumsuz düşünüyorsun. Karşıdaki kişi sonsuz bir birliktelik için sana gelecek. Ama sen olmayacağını ve bir partner bulamayacağını düşünüyorsun ve nasıl biri olacak diye kötümser, kuşkucu ve korkulu düşüncelerim var ve çok olumsuz düşüncelerim var gözüküyor burada ve maddi açıdan bir fırsatın kaçacak gibi geliyor ama sen içsel dönüşüm yaşarsan o fırsatı kaçırmıyorsun, ilerleme var. Burada aşıklar kartı var gerçekten de, sevginin, aşkın kartı var. Ruh eşin gelecek senin karşına, ruh eşini bulacaksın adeta. Böyle güzel günler doğuyor, bereketli günler ve çok fazla şeyi bir arada istediğin için belki de bu fırsatı yakalayamayabilirsin. Çünkü biliyorsun hayat dört dörtlük değil. Karşımıza çıkan insanlar da dört dörtlük değil.
Hepimizin bir kusuru var ve dediğim gibi ateş burcundan biri olacak dedim. Çünkü burada da değnek altılısı, yedilisi çıktı burada. Güzel bir teklifin olacak. Burada da değnek altılısı çıktı. Bolluk berekette, kariyerde bir duraklama var. Bir şeylerde bir duraklama görünüyor sende. Bir kararsızlık var. Burada kılıç kraliçesi var gerçekten de. Ne istediğine karar verip neyi ne kadar istediğine karar vermelisin ve ona göre hareket etmelisin. Gerçekten hayatına birini almak istiyorsan değnek şövalyesi geldi. Dediğim gibi ateş grubundan birisi gelecek. Koç, yay veya aslan diyorum. Aslanlar gibi de yüreğine girecek diyorum senin. Çünkü ruh eşin olacak senin ve gerçek aşk görünüyor sana buradan. Ve tanışınca seni çok etkileyecek, bir anda alıp götürecek. Dediğim gibi işte değnek kraliçesi de geldi. Bolluk bereketin akışı, kariyerde ilerleme, o duraklama dönemi, o üzüntülü dönem bitiyor. Kariyerde ilerleme geliyor. Gerçekten böyle gördüm. Ve şimdi buradan da açıyorum. Evet, bir ikilemim var. Sevgide kararsızsın. Ne istediğine karar veremediğin için de ortalarda geziniyorsun. Ve şans kartın çıktı. Gelecekte çok şanslı, mutlu günler seni bekliyor. Havalara uçuracak, kalbini yerinden hoplatacak bir aşk seni bekliyor diyorum. Güzel bir aşk seni bekliyor. Kariyer açısından henüz bir teklif yapılmamış ama yapılacak. Gerçekten güzel bir fırsat kapında ve sevgi dolu günler geliyor sana. Mutluluk dolu bir beraberlik ve sevgiyle ilgili bir birliktelik ve bir teklifin de olabilir diyorum. Ama sen bazı şeylerde umutsuzsun. Güzel bir evlilik yapamayacağını ya da iyi bir işin olmayacağını, bir şeylerin olumsuz olacağını düşünüyorsun. Bir olaylardan dolayı olumsuzsun ve garip hissediyorsun kendini, kuşkucusun ve çok olumsuz düşünüyorsun. Maddi açıdan güzel bir birlik, güzel bir kariyer var şu anda. Maddi açıdan da güzellikler çıktı ve teklifin de gelecek diye görüyorum ama sen çok üzgünsün. Henüz hayatında biri yok ama ilerleyen zamanlarda hayatına birisi girecek diyorum ve senden olgun, sana destek olan birisi var ve her zaman onu kendine idol edinmişsin, onu önüne koymuşsun. Belki ailendir ve onlar gibi mutlu bir yaşam istiyorsundur. Bence de öyle güzel bir yaşamın, güzel bir birlikteliğin olacak. Zaman var daha sevgi için. O giren zaman seni sabırsızlığa itmiş, beklememezliğe itmiş.
Hmm.
Gerçekten de zaman var. Çok üzülüyorsun ve senin için üzülen büyüklerin de var diyorum. Ve onlar da sana destek oluyorlar. Öyle gözüküyor. Ve maddi açıdan güzel bir fırsat, sevgi açısından da güzel bir fırsat var. Öyle görüyorum. Ve senin üzüntün açılıyor burada açıkçası. Bir hemcinsin yüzünden üzülüyorsun. Bir hemcinsin çok sevdiğin bir arkadaşın olabilir, yardım etmişsindir ama karşılığında üzüntü almışsın. Beklediğin çabanın hediyesini alamamışsın. Belki de beklediğin gibi davranmamış. Ya seni hor gördü ya bir şey yaptı, alt üst olmuş. Çok üzülüyorsun gerçekten de. Ve burada birisi var gerçekten de. Ve senin birlikte olmak istediğin kişiyle o kişi birlikte olmuş olabilir.
Bu yüzden üzülüyorsun ama sana yeni ve güzel bir aşk, su grubun, ateş grubundan birisi gelecek dedim. Aslan, Koç, Yay ve böyle düşünceli bir insan gelecek. Gerçekten 3 vakit içerisinde maddi açıdan güzel bir kariyerim var. Ayın 3'ünden sonra her şey yoluna girecek diyorum. Haziran ayının 3'ünden sonra 13'ü olur, 23'ü olur, böyle bir o üçlü tarihlerde güzel şeyler olacak senin için. Sürprizler olacak. Maddi açıdan yükselme olacak ve gerçekten de maddi açın tavan yapacak ve büyük bir kariyer yüksekliği, düşmanlarına galip gelme görünüyor. Aşıklar kartı da çıktı. Yeni ve güzel bir aşk ve ayaklarını yerden kesecek, kalbini hoplatacak bir aşk görünüyor. Ve dediğim gibi güzel bir aşk ve bir şans kartın daha çıktı. Öyle güzel, öyle şanslı günlerdesin ki mutluluk ve şans seninle olacak ve istediğin gibi güzel bir beraberliği kurabileceksin. Ve sevdiğin de geldiği zaman da hayır diyemeyeceksin. Çok etkileyecek seni ve güzel bir birlikteliğiniz olacak. Ve sana mutluluk diliyorum buradan. Bir de şu melek kartlarını da bir açalım bakalım. Mutluluk dileklerimle birlikte bakalım melekler ne diyor senin için. İyi ekilmiş tohumlar, harekette geçici bir duraklama, gereksiz endişe var. Dediğim gibi gereksiz endişe ve korkularım var. Bunlar senin ilerlemeni engelliyor. Olumlu bir değişiklik zamanı, bir durum aniden ilerlemeye başlıyor. Dediğim gibi şans senden yana. Gözlerini aç, fırsatları yakala diyorum. Su beşlisi çıktı. İşlerin umduğun gibi sonuçlanmıyor. Bir durumdaki olumlu yönleri görmediğin için görmeme diyor çünkü. Geçmişte yapılan hataları unutmuyorsun ve her gün gözünün önünden geçiyor. Ama artık o sayfayı kapatıp ilerlemeye ve mutlu olmaya odaklanmalısın. Büyük bir fırsat, büyük bir sevgi, güzel bir birliktelik seni bekliyor ve maddi açıdan güzel birisi gelecek ve ben de sana mutluluklar dileyeceğim. Her şey gönlünce olsun. Ne muradın varsa hepsi hasıl olsun, vasıl olsun. Mutlulukla gönlüne dolsun diyorum. Her işin ayan beyan yürüsün. Önün açık, şansın bahtında her daim açık olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Hoşça kalın. Sevgiyle, huzurla, mutlulukla kalın diyorum. Hepinizi öpüyorum canlarım.